Evet arkadaşlar, bugün Erzurum'un Tortum ilçesindeyiz. Tortum ilçesinin eski ismiyle Ehrek, yeni ismiyle Demirciler Köyü'ndeyiz. Demirciler Köyü'nde burayı ayrı kılan Pehlivan Bey, değil mi? Pehlivan Bey'di.
Pehlivan Bey Şelalesi.
Pehlivan Bey Şelalesi'ndeyiz. Köy dilinde ise su dökülen diye geçiyor burası. Kışın burası tamamen buz tutuyor. Kanyoncuların ve tırmanma işleri yapan arkadaşların buradaki uğrak yerleri. Aynı zamanda doğa harikası, yabani hayvanlar da burada mevcut. Biz de görelim dedik her zamanki gibi gezdiğimiz farklı yerler olsun diye. Ama çok güzel kamp alanı harika. Tam mesela buraya da kamp kurulabilir. Altında şelalenin altında suya girilebilir. Yani mükemmel bir yer. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.